Hiç kimse çocuklarımız bize sormasın demesin ki durumun ne olduğunu kimse söylemedi. Neden? Bunun için buradayım. Ve Türk lirasının durumunu, bugünkü halini, geldiği noktayı, bugün yaşananları iki cümleyle tarif ediyor. Biri sürpriz. Sürpriz olan Rifat Hisarcıklıoğlu, T O B Başkanı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı sessizliğini bozdu. Durum galiba gerçekten ciddi. Demiş ki acil önlemler alınmasını bekliyoruz. Ya her bir an, her bir dakika acil önlemler alınıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı aylardır nerede ben bilmiyorum. Bilen varsa bana söylesin. Erdal Bahçıvan, İstanbul Sanayi Odası Başkanı da demiş ki kendisi bu uyarıları farklı zamanlarda yaptı, hatırlıyoruz. Dolayısıyla işte bakın hatırladığımız zaman nasıl teslim ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Erdal Bey'e de. Şaşkınlıkla izliyoruz ama bir şey var.
Türk liramızı yedirmeyeceğiz. Bundan kimsenin endişesi olmasın.
Siz de şahitsiniz. Bugün Merkez Bankası Türk lirasına değer kaybettirmeye devam ediyor. Böyle bir akıl tutulması.
Bizim paramız bellidir. O da Türk lirasıdır.
Dolar sabah on yedi lirayı aşmıştı. E daha dün Erdoğan Türk lirasını yedirmeyeceğiz diyordu. Ne oldu?
Herkes ne oldu ne oluyor sorusunun peşinde. Faiz dördüncü kez indirildi. Merkez Bankası döviz kurlarına beşinci kez müdahale etti. Faiz kur hattındaki gerilim tırmandıkça Türk lirası eridi kaybetti. Dünden bugüne piyasalarında siyasetin de nabzı yüksek seyretti.
Erdoğan'ın durumu zaten ortada. Bir ekonomik intihar treninin lokomotifi olmuş durumda.
Bunlara sormak lazım. Sizin geçmişinizde Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz veya avroyla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Bu tür spekülatörlüğe gerek yok.
Ey avaneler, ey şüreka, artık kendinize geliniz. Bu intihar yolculuğunda bu trenden en yakın durakta inin. Benden size tavsiye.
Bunlara göre dolar on lira olacak. Ne oldu? Bunların hiçbiri oldu mu?
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları.
Dolar on lira olacak, on beş lira olacak ya, çok beklersiniz diyordu. Ama ne yazık ki çok beklenmedi. Dolar çok kısa bir sürede on lirada oldu, on beş lirada oldu. Bugün on yedi liraya dayandı ama olan bu arada milletimize ve onun yüz yirmi sekiz milyar dolarına oldu.
Berat Albayrak ve Erdoğan'ın dolar onu on beşi geçecek iddialarına verdiği cevaplar hala hafızada. Ama Eylül ayından bu yana Merkez Bankası faizi on sekizden on dörde indirdi. Dolarsa Eylül'de sekiz liraydı, on yedi Aralık'ta on yedi liraya geldi geçti. Bir gün önce belirlenen asgari ücret dahi dolar üzerinden eridi.
Kaşıkla verdiniz, kepçeyle alıyorsunuz. Dün dört bin iki yüz elli lirayla iki yüz yetmiş beş dolar alınabiliyordu. Bugün iki yüz elli dolar. Asgari ücretliye verdiğiniz zam sadece bir günde dört yüz yirmi beş lira eridi. Yeter artık, kaçamazsınız. Acilen seçim kararı alın.
Benzine kibrit çakıyor, Patlıyor, yanıyor. Allah Allah diyor ya, böyle olmaması lazımdı. Daha görmüyor musunuz? Anlamadınız mı? Öğrenmiyor musunuz?
Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, rezervler, sonuçsuz müdahaleler, liyakat, israf eleştirileri muhalefetin gündeminden hiç düşmezken iş dünyasından peş peşe eleştiri ve endişe belirten açıklamalar geldi.
Piyasalarda yaşanan çalkantı ve döviz kurlarının geldiği seviye birçok firmamızı endişelendiriyor ve olumsuz etkiliyor. Piyasaların ivedilikle istikrara kavuşmasını sağlayacak acil önlemler alınmasını ve öngörülebilirliğinin temin edilmesini bekliyoruz.
Dün faiz indirimine giden Merkez Bankası'nın bugün elindeki kıymetli döviz kaynaklarını piyasaya sürmesini şaşkınlıkla izliyoruz.
Merkez Bankası'nın döviz kasası otuz sekiz milyar yedi yüz seksen bir milyon dolar açık veriyor. Ve hala Merkez Bankası kendisine ait olmayan dövizleri satmaya devam ediyor. Çare olur mu? Olmaz. Dibi delik kova suyu tutmaz.
Türk lirasının değer kaybı nerede duracak sorusunu şimdi de döviz kurlarındaki yükseliş enflasyonu nereye kadar tırmandıracak kaygısı izliyor.
Kıyaslamayalım telkinlerinin yanında Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin kıyaslamaları, doğrusunu isterseniz bu zor günlerde hiç komik değil.
iki bin üç yılında asgari ücret ile yirmi üç kilogram dana eti alabilirken iki bin yirmi bir yılında kırk altı kilogram, iki bin yirmi ikide bu artışla altmış iki kilogram dana eti alacak.
Şu anki asgari ücretle otuz üç kilogram et alınabilmektedir. Sayın Bakanımdan rica ediyorum. Bize alışveriş yaptığı kasabın, fırının, tüp gaz bayinin adresini versin.
Gelmiş geçmiş en harbi bir Urfalı olarak fırın, kasap vesaire yerleri hanım bana izin vermeden ben söyleyemem.
Eşim izin vermeden kendi fırınımı kasabımı açıklayamam dedi ama milyonlarca asgari ücretlinin hangi kasaptan, fırından, marketten hatta benzinciden alışveriş yaparsa yapsın alım gücünün artacağını açıkladı. Hesabı ise AK Parti'nin ilk iktidar olduğu yıldan başlattı. yirmi yıl önce asgari ücretli maaşıyla ne alabiliyordu? dört bin iki yüz elli üç lirayla ne alabilecek? Tek tek sıraladı. Muhalefet ise bakanı yumuşak bir üslupla ama ortaya koyduğu ekonomik tabloyu sert sözlerle eleştirdi.
Asgari ücretlinin iki bin üç yılında iki yüz üç kilogram ekmek alırken bugün üç yüz altmış bir kilo ekmek alabilir.
bir Ocak'ta ekmek bir buçuk liraydı ve bin sekiz yüz seksen dört adet ekmek alıyordu asgari ücret. Ekmek olmuş iki nokta sekiz, bin altı yüz on beş ekmek eder. iki yüz altmış dokuz ekmek kayıp.
yüzde elli buçuk net artış yaptık.
Sadece ekmeğe yüzde yüz zam gelmiş iken asgari ücreti T L bazında yüzde elli arttırmak milletin sofrasındaki iki ekmekten birini çalmak demektir.
Beyaz peynir elli yedi kilodan yüz yirmi dokuz kilograma.
üç lira olan süt bugün marketlerde on beş T L. on sekiz lira olan bir koli yumurta otuz altı T L'ye çıktı.
on bir tüp yirmi dörte.
Şu anki ücretle on üç adet tüp alınabilmektedir.
Sadece dört işlem bilen herkesi asgari ücretli vatandaşla hesaplayacak. Yahu niye kendinizi kandırıyorsunuz? Onlar da çarpacak, toplayacak. Zaten gidiyorlar, alım gücü yüzde otuz düşmüş.
Yılbaşından bugüne kadar yüz dokuz dolarlık bir kayıp var. bin yedi yüz Türk liralık bir alım gücü kaybı var.
Bakan Nebati'nin kıyas yaptığı iki bin üç yılında asgari ücret iki yüz yirmi altı liraydı. iki bin yirmi iki yılında on sekiz katı fazla, dört bin iki yüz elli üç lira. Ama yirmi yıl önce asgari ücretle on üç çeyrek altın alınıyordu. Bugün iki buçuk çeyrek altın. Muhalefette iktidarın aksine iki rakamın terazideki ağırlığına değil, işçinin pazar market poşetini ne kadar doldurduğuna baktı.
Yılın başındaki asgari ücretle emekçi bin iki yüz otuz beş kilo patates alıyordu. Aynı asgari ücretle ancak bin seksen iki kilo patates alabilir. Erdoğan asgari ücretlinin yüz elli üç kilo patatesini yemiş bitirmiş.
Şimdi Nurettin Nebati'nin sorunu şu. Gayet memnun, mutlu. Çünkü belli bir makam ve mertebede ve hayatta olabileceği veya yapabileceği şeyi yapmış gibi hissediyor galiba. Dolayısıyla milletin şu anda yaşadıklarıyla, zorluklarıyla bu büyük Türk milletinin gerçekten hak ettikleriyle bugün içinde bulunduğu şartlar arasındaki fark neymiş bunlarla galiba ilgilenmiyor. Bu zafer şoku olarak adlandırılır. İnsan David Graeber diye bir adam var. Diyor ki insanlar bir zaferle nasıl başa çıkabileceklerini asla öğrenemediler. Bu aslına bakarsanız bütün iktidarlar için söylenebilir ama Nurettin Nebati Bey için hiç komik olmayan bu gündemde espriler yaptığı için ayrıca söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Peki ne dedik? Dün asgari ücretle ilgili beraber sevinelim, sonra emekliler için de aynı şeyi isteyelim ki gelecek o haber de emekliler için de ve şimdi sıra onlarda, memurlar için de isteyelim. Hep birlikte paylaşalım ve bu işin içinden beraber çıkalım. İnşallah bu model başarılı olur. Ya bütün iyi niyetimle hakikaten bunu ifade etmeye çalışıyorum diyorum. O türden veya bu türden bir takım troller, bu memlekette kutupları var biliyorsunuz. Her kutbunda kendince trolleri var. Bu arada asgari ücrete zam yapıldı. Bu trollere ne kadar zam yapıldı bilmiyorum. Yaptıkları işin karşılığını almıyorlarsa bir kendi kendilerine düşünseler iyi olur. Rezil bir iş yapıyorlar çünkü. Memleketin gündemi bambaşka. Bunun için iyi niyetle uğraşıyoruz. Ama bu asgari ücret bir gün en azından tadını çıkaralım dedik. Bir gün dayanmadı ya.
İnanın ben gözümü açar açmaz telefonumdaki kur programını açıyorum, acaba ne olmuş diye. İki gün önce küçük bir altın alayım dedim. Hani bir kenara ayırmıştım. Evimle kuyumcunun arası araçla dört dakika. dört dakika süreyle küçük altın yüz elli T L fark etti. <laughs> Evdeki hesap yani kuyumcuya uymadı.
Artık haftalarla, günlerle, saatlerle değil, dakikalarla fark ediyor döviz ve altındaki yükseliş. Çalışanlarda bayram havası yaratması beklenen asgari ücretteki yüzde ellilik artış da döviz kuru karşısında eridi, sevinci kursakta bıraktı.
Hiçbir anlamı olmadı yani. dört bin iki yüz T L hani bayram havası yaratacağız dediler ama alakası yok.
iki bin yirmi iki yılında asgari ücretin en alt rakamı dört bin iki yüz elli lira olarak uygulanacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni asgari ücreti açıkladığında saatler on beş otuz dördü gösteriyordu ve asgari ücret o an iki yüz seksen dolara tekabül ediyordu. Aradan yirmi dört saat geçti. Saatler yine on beş otuz dört ve doların döviz tabelasındaki karşılığı on yedi lira altmış kuruş. Yani bu tabelaya göre şu an asgari ücret iki yüz kırk bir dolar. Akşam saatlerinde maaş tekrar iki yüz elli altı dolara yükseldi çünkü Merkez Bankası müdahale etti. Ama yarınlarını bilmiyorlar.
Daha dün mesela marketten bakmış olduğum bir beş kiloluk ayçiçek yağına baktım. Yani bir gün öncesinde sepete atmıştım. Ertesi gün baktığımda on lira daha artmıştı mesela.
Döviz tabelasındaki her yukarı yönlü hareket çarşıya, pazara, akaryakıt istasyonuna yansıyor, alım gücünü düşürüyor. Benzine asgari ücretin açıklandığı gece elli altı kuruş zam geldi, pompaya yansıdı. Bu gece altmış dokuz kuruş daha zam geliyor. Motorinde de bir lira on dört kuruşluk zam gece yarısından sonra pompaya yansıyacak. L P G'de ise yetmiş kuruş zam var.
iki bin yirminin asgari ücreti dolar bazında şu anki e, şeyden daha yüksekti. Az önce dolara baktık. Hani sanki oyun oynar gibi günde bir dolar, iki dolar kur artıyor.
Arkadaşımla konuştum, bir kalıp peynir aldım diyor seksen beş milyon. Ondan nasıl geçineceğiz sadece bir kalıp peynirle?
Bence ülkemiz gerçekten bunu hak etmiyor. Neden her şey dolarla oluyor da bize gelince Türk parası?
Dolara mı geçelim?
Yani madem ki her şey dolarla, o zaman karşılığını versinler. üç yüz seksen dört dolara karşılık Türk parası istiyorum.
Kurdaki ani dalgalanmalar nedeniyle dolarla alışverişe geçen firmalar da var artık. İnternet ortamındaki satışlarda ürünlerin karşısına dolar bazlı fiyatlar konmaya başladı.
Lütfen, kaybettik. Kaybettik kendi isteğimizle, kendi oylarımızla ya. Zenginler de kaybetti. Hepimiz kaybettik. Öyle ben Ben kaybettim, ben e, asgari ücretliyim, emekçiyim, sen kazandın yok, hepimiz kaybettik.
Doları düşünmekten kendi geleceğimi düşünemiyorum cidden yani. Ya geleceğim eriyor tabii ki yani yani alım gücüm azalıyor, hiçbir şey alamıyoruz.
Asgari ücretli müjde diye duyurulan zamlı maaşını Şubat'ta alacak. Yani hala iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alıyor. Onun karşılığı ise yüz yetmiş dolar. Oysa sene başında üç yüz seksen dört dolardı.
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız.
Şu an keşke dinleseydik damadı. Dinlemiş olsaydık hepimiz zengindik. on altılar, on yediler. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Peki bu ülkenin seçilmiş, saygıdeğer, pek kıymetli, dolayısıyla her şeyi bilen ve bildiğini yapan, bildiği her şeyi yapabilecek kadar tarihte görülmemiş yetkiye sahip olan iktidar partisi, iktidar mensupları. Şimdi asgari ücretle ilgili dendi ki ya işte dolarla kıyaslanmasın. Peki neyle kıyaslayacağız? Neyle kıya? Bir şeyle kıyaslayıp artışı, artmayışı görmemiz lazım değil mi? Mesela kıyaslamayalım da, hadi kıyaslamayalım. Türk lirası bizim paramız, gerçi yüzde altmış beş nokta üçü Türkiye'deki bankalardaki mevduatın yüzde altmış beş nokta üçü dolar olmuş, şey döviz olmuş. Ama kıyaslamayalım hadi. Neyle kıyaslayacağız? Peki biz kıyaslamayalım. Bu ülkenin asgari ücretlisi kıyaslamasın. Peki niye köprülerden, yollardan, şuradan buradan geçişler kıyaslanıyor? Niye? Peki neden mercimek alırken kıyaslanıyor? Niye? Mercimek dışarıdan geliyor ve o döviz kıyaslamayalım ama boğazımızdan geçen o kıyaslanıyor. Peki akaryakıt neden kıyaslanıyor? Dün zam, bugün zam. Niye kıyaslanıyor peki? Ve akaryakıt zammı da her şeyi ayrıca etkiliyor. Her şeyi etkilediği için dolayısıyla her şeye zam geliyor. Yani asgari ücretli neden kendisini dolarla veya dövizle kıyaslamasın? Bunun herhangi bir gerekçesini bulmakta bu ülkenin insanları zorlanıyor. Bakın asgari ücret bir Ocak iki bin yirmi bir dolar yedi otuz yedi iken üç yüz seksen üç dolarmış. Sonra on altı elli bugün, yüz yetmiş bir dolar bugün. Ve ocağa kadar bunu alacak bu ülkenin asgari ücretlisi ve bu ülkenin çalışanlarının yarısı. Ve zamlı asgari ücret on altı elliden hesap etsek bile iki yüz elli yedi dolar. Yani şöyle bir size bir toparlamama müsaade edin. Gerçekten akıl alacak gibi değil ama yüzde elli asgari ücrete zam yaptık.
Ve üç yüz seksen üç dolardan iki yüz elli yedi dolara indirdik. Dünyada bunu başaran bir mucize gibi başaran ilk ülkeyiz. Başka türlü anlatılabilir mi? Bilmiyorum. Doğrusunu isterseniz. Peki ne oldu? Asgari geçim indirimi. Bir de öyle bir şey var biliyorsunuz. Asgari geçim indirimi. Dün bir müjde verildi ama müjdelerle ilgili sonrasında hep bir takım başka detaylar çıkıyor. Asgari geçim indirimi var mı yok mu? Asgari geçim indirimi nerede?
iki bin yirmi iki yılında asgari ücretin en alt rakamı dört bin iki yüz elli lira olarak uygulanacaktır. Çalışanın evli olmasına ve çocuk sayısına göre bu rakam daha da yükselmektedir.
Artık vergi olmadığına göre e, asgari geçim indirimine de ihtiyaç kalmadı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan evli ve çocuk sayısına göre maaş yükselecek dedi ama açıklamanın altı doldurulmadı. Çalışma Bakanlığı'nın tablosunda da o ayrıma, yani asgari geçim indirimi A G İ'ye yer verilmedi. Asgari ücretlinin eş durumu ve çocuk sayısına göre aldığı ücret bir miktar yükseliyordu. Ama iki bin yirmi iki yılı için geçerli olacak ücrette asgari geçim indirimi kalemi yok.
Evli, bekar, çocuklu gibi ayrımlar da ortadan kalkmış oldu. Bu rakam değişecek biçimindeki ifade bu yanlış algıya yol açtı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasının arkasında ne olduğunu şu an için bilmiyoruz. Meclise sunacak kanun teklifiyle belki onlara yönelik bir pozitif ayrımcılığa ilişkin bir düzenleme olabilir ama henüz şu anda bilmiyoruz.
iki bin yirmi iki yılında asgari ücretli tüm çalışanların cebine dört bin iki yüz elli üç lira aylık net maaş girecek. Çünkü gelir vergisi, damga vergisi kalktı. Vergi dilimine de girmeyecek çalışanlar. Ama evli çocuklu çalışanlara uygulanan A G İ desteği kararla beraber yürürlükten çıkmış oldu. Çünkü A G İ kesilen gelir vergisine göre çocuk başına çalışana geri ödeniyordu. Bekar bir asgari ücretli ile evli ve çocuklu asgari ücretli çalışan açıklamaya kadar farklı maaşlar alıyordu. Belli ki evli ve çocuklu çalışanlara yönelik bir ek destek için yeni düzenleme gerekiyor.
Çalışanın evli olmasına ve çocuk sayısına göre bu rakam daha da yükselmektedir.
Böyle bir düzenleme yapılacaksa bu e, gelir vergisi dışında başka bir yolla telafi etmek suretiyle yapılabilir. E, vergi yoluyla e, böyle bir farklılaştırma, e, onlara ilave bir avantaj sağlama imkanı bulunmuyor.
Asgari ücret açıklamasıyla kaldırılan asgari geçim indirimi ödenmemesinin yanı sıra vergi dilimleri de bu kararla yeniden şekillenecek. Her çalışanın geliri asgari ücretin on iki aylık brütüne göre, yani altmış bin liraya kadar vergiden muaf tutulacak. Ama bu durumla ilgili henüz net bir açıklama yok.
Müjde geldi ama altı doldurulmadı.
Asgari ücretteki belirsizlikler derhal giderilmeli. Çalışanlar arasında ciddi e, mağduriyetler ve haksızlıklar, eşitsizlikler ortaya çıkacaktır. Yapılması gereken asgari ücretin ve bütün ücretlerin asgari ücret kadar tutarının tümüyle vergiden muaf olması.
Şimdi bugün hatırlıyorsunuz kıymetli izleyicilerimizden biri borsada rekorlar kırıyor, niye ondan bahsetmiyorsunuz demişti. Biz de bahsetmiştik ve sebeplerinin neler olabileceğinden de söz etmiştik. Sonra finansçıların bize her şeyi anlatıp anlatmadığından da bir şekilde dem vurmuştuk, sormuştuk. Sonra finansçılar arasında kıymetli insanlardan bizi arayanlar, beni en azından arayıp ya böyle genellemelerden kaçınmak lazım filan diyenler oldu. Dolayısıyla haklılar. Bir şey demiyorum. Peki o zaman bana en azından bu nezaket neticesinde bugün yaşanan ve iki kez borsa tabelasının kapatılmasını bir şekilde gerektiren, nasıl olduysa yüzde sekiz buçukluk düşüşü anlatırlarsa sevinirim. Yüzde sekiz buçuk. Kaç kişi ömründe yaşla, ya rastlamıştır bilmiyorum. Çünkü yüzde onun üstünde zaten düşemiyor. Mümkün değil. Peki bu şartlarda Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Dönüp dolaşıp geliyoruz. Kiralardan bahsediyor. Kira kıyaslamaları da yapıyor. Ya biz bir şey bulamadık adeta. Dalga geçiyor.
Yeni ücretimiz dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş. Kira şehir merkezinde ortalama kiramız bin iki yüz altmış bir Türk lirası.
Sayın Bakan nerede yaşıyormuş acaba? İnanamıyorum. Ee, hayal dünyasında mı yaşıyorlar acaba diye.
Ne yazık ki gerçekçi rakamlar değil. Şehrin iki uç noktasını baz alırsak bugün Silivri'de iki bin liradan aşağı daire yok. Tuzla'da iki bin beş yüz liradan aşağı daire yok.
Hesap edin, bin lira kira.
Bin lira kira da İstanbul'da en düşük kiralardan biri. Nasıl bir dairede yaşıyorsunuz?
Evet. Ya, dairede yaşamam. Dükkanda, altlı katlı bir dükkan.
Bin liraya ancak bir dükkanda yaşam mümkünken Bakan Nebati'nin TÜİK'in Kasım ayı kira verisi olan bin iki yüz altmış bir lirayı şehir merkezindeki kira ortalaması olarak açıklaması en başta gelirinin en büyük bölümünü barınmaya harcayan, yükü giderek ağırlaşan kiracıların tepkisini çekti. bin iki yüz altmış bir lira.
Kusura bakma, direkt yayınlayın. İnsanların uğramadığı, kervanın geçmediği bir noktalarda ancak. Gelsin beraber gezelim, bir gösterelim bir yerde. Neredeymiş o? Biz de orada oturalım.
Dolaşıp sormuyorlar, etmiyorlar sizin gibi. Hepsi yalan.
Nerede varmış öyle fiyatlar? Tavuk kümesi bile yok.
Yaklaşık on üç ay önce tam bu noktada bir çekim yapmıştık ve bu tabelada kiralık daireler vardı. Ama şimdi baktığımızda ise Kiralıklar bölümü bomboş ve sadece tek bir ilan görüyoruz kiralık daire için, o da üç bin altı yüz elli lira. Yani şehrin merkezinde değil bin iki yüz altmış bir lira kiraya ev bulmak, evin kendisini bulmak zor. on üç ay önce memurların alım gücü ancak iki artı bir bin beş yüz liralık bu daireye yetiyor derken şimdi aynı daireyi aynı fiyattan bulmak imkansız. TÜİK'e göre on iki ayda kira artışı yüzde on üç ama gerçekte mega kentte yaşanan artış en az yüzde seksen. Giriş katı bin beş yüz liraydı kirası.
Şu an yaklaşık geçen sene aynı daireyi bugün baz alırsak yaklaşık olarak iki bin yedi yüz elli üç bin liranın altında olmaz.
Biz ucuz oturuyoruz.
Ucuz dediğiniz?
iki bin dört yüz. Ben bugün çıkayım dört bin lira.
Eski kiracımız.
Evet.
Kartal tarafında arkadaşımız var. üç bin liraya kızcağız bir artı bir ev bulamıyor.
Şehir merkezinde ortalama kiramız bin iki yüz altmış bir Türk lirası.
Aslında bu rakam TÜİK'in Türkiye geneli kira ortalaması, yani içinde Rize'de var, Hakkari'de, İzmir'de, Hatay'da. Ama bakan kıyası dünya şehirleriyle yaptı, yani İstanbul'un dengi olanlarla.
Paris'te bin beş yüz elli beş avro asgari ücret varken iki bin yedi yüz elli avro kira, Madrid'de bin yüz on avro iken asgari ücret bin beş yüz yetmiş dokuz avro, yeni ücretimiz dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş, kiramız bin iki yüz altmış bir Türk lirası.
Arif Tosun'un elinde bu fiyata kiralık daire bulamadık ama bir de İstanbul geneli için internetten bir arama yaptık ki karşımızda evet bin iki yüz elli, altı yüz, bin yüz liralar var ama...
Evet. Bahsi geçen rakamlara sadece oda kiralanabiliyor. Bahçeli evler, hani İstanbul'un hemen hemen orta noktası. altmış metrekare küçük bir iki oda bir salon. Bu küçük bir odayı sadece bin yüz liraya verecekler.